1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı coşkusu Antalya'da büyük bir gurur ile kutlandı. Antalya Valisi Hulusi Şahin'in de teşrifleri ile gerçekleşen kutlama Kaleiçi'nde gerçekleşti. Büyükşehir Bandosu'nun müzik performansı ile başlayan kutlamalarda yağlı direk yarışmasının yanı sıra yüzme, çıpa çıkarma ve flyboard gösterileri de kutlamalara renk kattı. Akdeniz Yelken Kulübü'nün düzenlediği seyir gösterisi ise deniz tutkunlarını büyüledi.
Zor gelir, çok zor gelir. Başrolde çoğu zaman bir kadın, peşinde bir erkek adım adım.
Kaleiçi Yat Limanı'nda düzenlenen kutlamalarda geleneksel yağlı direk yarışı ise nefes kesici anlara sahne oldu.
Temmuz 1928 tarihli Kabotaj Kanunu'nun yayım tarihi. Bu yayım tarihi itibariyle Kabotaj Bayramı'nı kutlamaya başladık. 1 Temmuz 1935 tarihinden itibaren de Denizcilik ve Kabotaj Bayramı olarak kutlamalara devam ediyoruz.
Türk denizciliğinin egemenliğinin ve bağımsızlığının sembolü olan böylesine önemli bir günde özellikle milli denizciliğimizin temellerine o günlerde atılmasını sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm deniz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, önlerinde saygıyla eğiliyorum.
Denizcilik Bayramımız kutlu olsun. Değerli misafirler, bu görmüş olduğunuz sular aslında çok çok tarihimizde önemli sular. Aslında Türklerin 2000 yıllık serüveninde ilk defa denizle, denizcilikle tanıştığı sular. Bu sular Antalya denizleri, Türklerin artık denizci bir kavim haline gelmeye başladığının şahidi olan sular.
Devamında Ilca 4 Kızlar kategorisinin derece alan yarışmacıları birinci Dudu Daşkaya, ikinci Ada Umay Dalgıç, üçüncü Manolya Demir. Kürsüde yerlerini alıyorlar.